Merhabalar dostlar, bugün sizlerle Hollow Knight'ta eee of Tears'daki Soul Sanctum'daki boss'u kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Eee, Soul Master olan boss'u kesmeye çalışacağız. Zıplayıp yere inince yere böyle yerdeki kırılgan şeyi kırarak inen <laughs> özelliği almak. Eee, onu almaya çalışacağım bugün. Bakalım. Bu arada charm'la combo yapmayı çok bilmiyorum. Hemen charm'larımı göstereyim. Ya şu anlık kullandığım charm bunlar. Zaten pusulayı hep kullanıyorum. Ee, bu da hasar yiyince etrafa fırlatıyor. Bu da bir bu gizli bir yerden bulmuştum. Bu da bir canın kalınca karakterin öfkeleniyor ve daha çok daha fazla hasar vuruyor. Bunu yeni buldum. Hiç denemedim. Ee, bunu bulmuştum. Yanlışlıkla öldüm. Heh, gizli yer. Heh arkadaşlar, ben bu karakterden nefret ediyorum. Şu Stranger diyorum ben bunlara. Tam adını bilmiyorum. Gerçi avlama notundan bakabilir oğlum. Dur artık yerine. Tamam, onu da at. Ben bir tane vurdum. Stranger adını nedense bunları yakıştığını düşünüyorum. Hem büyücü gibi bir şeyler, büyümüyü yapıyorlar. Güzel. Stranger ismi büyücülere çok yakıştığını düşünüyorum. Yani bir kez vurduk. Ay <laughs> ne oldu lan? Yan yanlışlıkla dodge'ladım onu. Sağ saydım ölmüştüm. Ay ölmemiştim de hasar yemiştim. Evet, hasarımızı yedik. Öl artık. Sanki. Bak oraya gidiyormuş gibi yaptım. Hop hop. Hop tamam, öldürdük. Hemen buradaki paralarımızı da. Oo, burada bir yer varmış. Hmm. Çikolata. Ha, buradan geldim ben. Tamam, hemen buradan yukarı çıkalım. Boss bu arada çok eğlenceli, zor. Yani güzel, gerçekten boss fight yaptığını hissettiren boss fight'ı hissediyorsun yani. Boss fight dediğim budur yani. Öyle boss fight. Arkadaşlar benim bu oyunda toplamda sekiz saatim falan var. Daha önceden videosunu çekmeyi düşünmüyordum. O yüzden çekmemiştim. Ee, videosunu çekmemiştim. <laughs> Videosunu çekmeyi düşünmüyordum. Şu şuradan giderse. Ya çekmemiştim. Şimdi oyun çok sardı beni. Aşırı sardı. Ee, baktım Hollow Knight da yani böyle izliyorum YouTube'dan. Hikayesidir, şudur budur. Aşırı hoşuma giden bir oyun. Hem hikayeli böyle çekecek oyun videosu arıyordum.
Ee, gayet güzel diye düşündüm. Hollow Knight en güzel seçeneklerden biriydi bence. Benim şu ana kadar oynayıp da videosunu çekemediğim çok oyun var videosunu çekmenin. Mesela Subnautica'yı oynayıp ama videosunu çekmedim. Çekecektim. Ee, oynadım oynadım falan. Tamam mı? Şey oldu mesela, video bozuldu ya da bir bakıyorum videonun ekranı O B S'te kalmış. Oyunun ekranı falan gözükmüş. Böyle gıcıklıklar oluyordu. O yüzden birçok kısmı gitti. Öyle videolar. Çok aşağı düştük burası için. İyi lan, buradan sonra bir tane hasar yiyerek kurtuldum. Normalde ben burada iki üç tane hasar yiyordum bu. Hı, evet, boss fight'ına geldik, yaklaş. Tamam. Um, buranın boşa gitmesini istemiyorum. Eh, iyi, tamam tamam. Evet, üç, iki, bir. Başla. Odaklanacağım, çok konuşamayacağım burada büyük ihtimalle. Böyle kendime tezahürat yap, yapıyormuş gibi konuşuyorum büyük, büyük ihtimalle, büyük ihtimalle her şey büyük ihtimal. Karak, e, boss'un skill'lerini öğrendim, o yüzden çok zorlanmıyorum artık. Ama yani öyle hala öldüğüm yerlerde var. Ee, tamam. Bu saldırıyı çok seviyorum. Çünkü çok kolay yani vurması. Heh, evet, bu, bu saldırı çok gıcık. Da dodge'layabiliyorum gerçekten. Şöyle. Ee, şimdi üstüme... Ana. Evet, bakın böyle çok saçma hasarlar yediğimde olabiliyor. E bastım Q'ya iki saat. Az daha mızrağa oturuyorduk yani. Ne atlayacak şimdi? Ne dedim? Can dolduralım. Ay ya, boşuna gitti ya. Oh tamam. Ay. Heh. Bir an ben hasar yedim sandım. <laughs> Bana fake atacağım derken normalde hasar yiyecektim orada. Can, tam can basıyordum. Boss bana fake atacağım diye hasar vuramadım. Tamam. Uf, tamam, çok iyi. Bunun o şu toplarını acaba kendisine vurdurtabiliyor muyuz? Tamam, gelin babuşum. Üstüme gelecek. Ettim. Geliyoruz. Nasıl olmadı o? Aa. Uy. <laughs> Bir tık çok heyecanlı gözüküyorum kesin. Şu an ben oyun oynarken çok heyecanlanan bir insanım.
Şu anda oldu gibi. Zorlaşan bu onun. Tamam tamam, sakin sakin. Küfür yok. Tamam gel. Oy, son anda duvara yetiştim ya. Tamam. Gel kanki. Üstüme atlamada başka bir şey istemiyorum. Aha vurduk. Ya zıpladım ama. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ya Q'ya basıyorum da havada olmuyor ya. Öleceğim. Ama ölmek istemiyorum ya. Oh, şu canı doldurmam çok iyi oldu. Oh tamam. Zıpladım. Onu dojlamamız da çok iyi oldu. Ama zıplayamadım. Çok gerici. Hayır. Oh. Zıpladım. Tamam. Yapma, bu hasarı yemeyecektik. Şu anda kaybettiğimizi kokusunu aldım. Uf. Hemen. Tamam. Aha aha aha. Yetiş yetiş yetiş. Ne? Aa, ne yaptım ben? Ha, ben öldüm sandım. Tamam, yukarıdan gelecek burada. Saldırısı da çok gıcık bunun. Tamam. Hayır.
Hadi. Tam atlayacağı sırada atmak riskli ama en mantıklısı. Hadi geçti mi? İşte bu be. Koydum. Illumination'mış bunun adı. Dur can basak da şimdi bir anda bir daha dirilir. Arkadaşlar. İlk böyle ciddi çok zor boss fight'ını ilk kez yani. Aha geldi babuş geldi bak. Yukarıdan aşağı giderken Q basacağım. Şurada kesin gizli bir yer var bak hissettim. Yokmuş. Uf. Aşırı zordu. Vallahi. Tam buraları bilmiyoruz şimdi. Buralar bilmiyoruz. Mesela. Oy. Oğlum, ah. Ölme. Tamam bu boss'u geçtim arkadaşlar. Şimdi e, aslında benim anam. Çünkü asıl yapmak istediğim şey e, map aç map aç. Jungle Fate ile nereydi oranın adı? Oyunun en başındaki bölgedeki yere gitmekte derken evet yerim yok, o yüzden burayı kıramıyorum. Ama benim can doldurmam gerek şimdi. Girmesin. Yeri değil ya. Tamam. Evet bu boss'u yenmem çok iyi oldu. O dediğim yere gideceğim. Kristal ne oldu az önce? O kristalli nananu nani nani diye kıran şey var ya. Kıran şey. Böcek. Onun yanına gideceğim. Oradaki yerden vuş yapacağım. Ve vardık. Haydi. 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 Hayır ya ben boss fight yapmaya gelmedim sanki. Gerçi bu da boss değil de. Heh, heh şükür elhamdülillah. Bakalım. Mi yamma mu ni mi yami. Aa! Hayır! Ele geçirilmiş. Lan! Oğlum hayır ya. Benim vücudum diyor. Ya. Sanki ya. Ama hayır ya. Redriance'ı öldürmek istiyorum. Hayır, Redriance'dan nefret ediyorum. Her seferinde farklı bir şey mi diyor? Darkness, no meaning. Body, body, vücut, cover, shell, darkness, karanlık. Anlamı yok diyor. Tehlikeli. Hala ışık tekrar Rem Remain'in anlamını bilmiyorum. Ya of ya. Ulan üzüldüm ya. Seviyordum bunu var ya.
Ve o, o yere geldik arkadaşlar. O zıkkım yer. Bakalım. üç, iki, bir. Evet yine Crystal Peak. Ben kayıt almadım. Ben benim kafamın babaannesinin bel kemiğine saplayayım. Durun bir dakika. Şurada bir şey vardı. Yukarı geri çıkamıyorum. Hayır. Ben bir de kapatacağım ama kayıt almam lazım. Bu ne la? Bu ne le? Burada bir şey var da ışık yeteneği anlıyordu sanırım bu oyunda. Öyle bir yetenek gibi bir şey vardı. O şu anda bende yok. Buna vuramıyorduk. Vuramıyoruz. Sana vuramıyoruz. Ha, tamam bak. Eller buraya atılıyor. Aa, kafama taş düştü. Ama burada bir şey var. Lan paralar gitmeyin. Tamam, burada gidecek bir yer yok. Oha lan, çok güzel bir map'e benziyor da. Bizim madenci cidden çok üzüldüm. Ha, burada yeni bir madenci var sana. Maden. Ha. Hayır. Bizimki değil lan, değil mi bu? Yok yok, bizimki değil bu. Bizimki yukarıdaydı. Tamam, hasar yedim bir de. Kazma fırlatıyor. Bak. He yok tamam, bunlar kazıcılık yapıyor ama bilincini kaybetmiş. Heh tamam, sandalye işareti var. Kayıt noktasına gel. Kristaller hasar veriyormuş. Bunu öğrenmiş oldum. Oo, bayağı karışık ve büyük bir map'e ben. Hayır hayır, hayır çıkıyorum buradan, çıkıyorum. Ee, heh, bulduk. Map updated ama bizim burada map'imiz hala yok. Evet dostlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Ee, bayağı uzun bir video oldu. Ee, size de zıplama yeteneğini nereden alabileceğinizi göstermiş oldum. Kristallerin burada da yeni bir map varmış. Bir dahaki videomuzda burayı keşfedeceğiz. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Takipçi kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.